Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu Hop Pro oynayacağız. Bunu biliyorsunuzdur bu oyunu. Şimdi böyle parkurlar var. Parkurları geçmeye çalışıyoruz ve şimdi Speedrun'dan başlıyorum. Önce e, şu yeni geleni oynayalım. Yeni geldi bu. Bekliyoruz. Tamam, biliyoruz. E tamam, bu beni böyle mi bekler? Arkadaşlar daha yeni yükledim. Tamam. Tamam. Siz de arkadaşlar öğrenin. Burası senin hızını gösterir. Burası zıp, şöyle hız kazanmak için zıpla tuşuna basılı tut, sağa sola kaydır. Tamam be, bir daha göster. Şimdi e, ne diyor? Önce bir noob'dan başlayalım arkadaşlar. Noob diyor. Noob parkuruymuş burası. Kolay ama gerçekten bu be. Çok kolaymış bu be. Oldu şimdi yavaş. Çok iyi. Hayır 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 hayır. Yavaşlattım, çok iyi. Hani çok hızlıydı. Hayır. Ah be. Bir daha diyorum. Bu sefer hadi bir gold'u yapalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Hadi bakalım. Oha lan, bu ne? E ben buradan zıplayamam. Kod bayağı zormuş ama. Bak orada da bak. O zaman ben Noob'la bir gene başlayalım dermişim pro. Onu yapalım. Pırtıvi, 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 pırtıvi. Lan hayır, hayır. Tamam arkadaşlar, burayı yapmayacağım zormuş. Neyse. Burası yeni gelmiş. Ben de çok bilmediğim şurayı. Ee, ben şu an bir chase yapayım. Ben chase'i biliyorum, güzel. Chase güzel bir yer. Burada önce gidiyoruz böyle. Burası kolay. Burası çok değişik bir harita. Son yer tak. Şimdi buradan geçeceğiz, geçeceğiz. Şöyle.
Böyle. Şimdi bir dur. Yavaşlamamız ki daha iyi olsun. Burayı da yapıyoruz. Pom. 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 Çok iyi. Çok iyi. Artık ilk silver'ımızı aldık. Bu silver ne derseniz önemli bir şey. Önemli bir şey dedim, bizim kadememizi gösteriyor. Hani Brawl Stars'ta rütbe var ya, bu da onun bir farklısı. Bu da kademe. Ne kadar iyi oynuyoruz bu oyunu. Benim bir önceki hesabımda orası beş olmuştu. Ya oynuyordum çünkü. Pom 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 pom. Hayır hayır hayır. Tamam. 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 Sakin. Sakin. Bu kolaydı ya. Şöyle geçiyoruz, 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 geçiyoruz. Tak. Böyleydi. Ve bitti. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Araba olursa yazdım yanlışlıkla. Neyse. Şimdi nerede oynayalım? Hmm. Bu sefer yeni gelen bir yer var mı? He, şurası yeni. Şurası. Sonra da şurada bir tane vardı. Onu yapacağım. Hadi bakalım. Dungeon bir. Lan, ah, baksana. Kolay. Ha, çok kolay. Hatta kolay gerçekten. Çok değişikmiş lan. Değişik. E ne yapacağız burada? He, oradan yukarı açacakmış. Tamam. Baştan. Anladım. Ama orası. Hayır ya, zıplayamadım bu sefer de ya. Bir daha. Neyse. Müzikçik değil bu arada arkadaşlar. Hadi. Tak. Tak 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 tak. Buralar kolay. Ama orası çok sıkıntı. Az kaldı. Hadi. Hayır. İnşallah olur. İnşallah. Burası neresi? Değişikmiş arkadaşlar.
Video, video izliyorum.
Ne?
Şşş, ya video izliyorum. Video yapıyorum. Hayır arkadaşlar, tamam. Ye- yeni yerimize geçelim. Şimdi şurada güzel bir yer. Hadi ya of. Başka. Buradan yeni güzel bir yer buldum. Burası Blocks diyor. Bak acaba nasıl? Pam pam. E bu kolay. He, zormuş. Bir dakika bir dakika, tamam. T R again diyor. Şu sessiz ol.
Neden öldü diyor?
YouTube. Ya video izliyor yapıyorum. Sus ya. Tak. Tak. Şimdi nereye geçeceğiz? Hayır ya. Uf. Hayır dur. Hayır ya dur dur. Ya dur. Arkadaşlar çok zormuş ya. Bak durmuyor. Tak. Tamam. Şimdi dur burada. Tak. Ama herhalde orada hızlanmamız lazım. Tamam. Hızlanmayı da biliyorum zaten. O kadar da cahil değiliz de. Orada hemen şuraya zıplayamam. Ya o zıplatmadı be. Şimdi ben sen. Hadi hadi. Hayır ya of. Olmadı be. Neyse. Tak tak tak. Bir tane daha tak. Sonra buradan buraya. Ya of, zıplayamadım be. Kız vur ya, basmıyor ya. Lan yeter be. Şimdi sen gör. Ya uf, tak tak ya yapamıyorum işte arkadaşlar. Tak tak tak. Bir tane daha dur şimdi. Buraya gel. Tak.
Tak. Tak. Yes. Hadi şimdi oradan buraya. Bismillah. Ne? Ya bu nasıl bir şey, zıplamıyor be. Ya uf. Şimdi şuradan şöyle zıplamaya çalışıyorum. İşte. Tak. Humba. Oh, bu ne? Çok zordur. O zaman bir dakika, buradan deneyeceğim. Oraya gitmeyeceğim. Bakalım buradan nasıl oluyor. Hadi uf, orada herhalde şuraya geçelim. Tak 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 tak. Dur dur, yavaşla demiştim ama be. Tak tak tak. Üf, bir dur. Tak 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 tak. Dur şimdi. Burası daha kolay. Tak. Tak. Burası neresi? He, o taraf mı? Hangi taraf? Bu taraf herhalde. Gel şimdi. Ama hangi taraf oldu ki ben? Buraya bir deneyelim. He, buradan ama öyle gelecektik. Tak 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 tak. Yes. Tak. Uf. Tak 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 tak. Uf. Tak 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 tak. Tak tak. Hadi. Arkadaşlar çok zormuş. Son bir kez daha deneyeceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Tak tak. Dur şimdi. Ya dur bir tane daha arkadaşlar. Olmadı. Tak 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 tak. Ya of. Bir daha. Tak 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 tak. Ya olmuyor. Bir daha. Son bir kez. Şöyle tak. Ha dur ya, of yeter be. Neyse arkadaşlar. Bu videoda burada bitiyor. Bay bay.